Hicret İslam takviminde tarih başlangıcı olarak kabul edilmiştir.
Hicri takvim Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicretiyle başlar.
Hicri takvim Hazreti Ömer döneminden itibaren kullanılmaktadır.
Ben Hicri yılın ilk ayıyım.
Hicri yılın ikinci ayıyım. Sararmak demektir adım.
Peygamberimizin dünyayı şereflendirdiği o kutlu ayım.
Hicri yılın dördüncü ayıyım. Her hayra varım. Mazi ve geçmiş anlamına gelen beşinci hicri ayım.
Son mazi geçmiş demektir adım Hicri altıncı ayım.
Üç ayların ilkiyim, Regaib ve Miraç gecelerine sahibim.
Berat kandili bendedir, onlarda müminlere güzel müjdeler vardır.
Oruç farzdır mümine, Kadir gecesi saklı son on günümde.
Hicri onuncu ayım, altı gün Şevval orucuna varım.
Hacıların hazırlık yaptığı, savaşların yasak olduğu haram aylardanım.
Hacılar beni bekler, Müslümanlar kurban keser, Hicri yıl benle biter.